Merhaba arkadaşlar. Bu videoda yine sizlerle eğitimin felsefi temelleri ile ilgili paylaşıma devam edeceğim. Bu videomuzda sizlerle eğitim felsefesi akımlarından bir diğeri olan esasicilik, yani esantiyalizmle ilgili paylaşımda bulunacağım. Esantiyalizm insanı nasıl tanımlıyor? Bakın bu tanım bizim için çok önemli. Çünkü esasicilik felsefesi insana ilgili yapmış olduğu, üretmiş olduğu tanımı doğrudan hedefe koyuyor. Tanımı doğrudan merkeze koyuyor. Esasçılığa göre insan toplumsal ve kültürel bir varlıktır. Yani insanı sosyal bir varlık olarak tanımlıyor bir başka deyişle. Bir insanın sosyal bir varlık olması çevresiyle etkileşime girdiği anlamına gelir. Ve dolayısıyla çevresiyle etkileşime girerken kendi bilişsel süreçlerini de düşünsel süreçlerini de işin içerisine katarak değer üretir insan. Ve bu değer kitlesi de neye dönüşecektir zaman içerisinde? Kültüre dönüşecektir. Daha önceki derslerimizde, videolarımızda ne söyledik? İnsan kültür üretebilen bir varlıktır. İnsanı diğer canlılardan ayıran diğer önemli özelliklerinden birisi de budur. Öyleyse esascilikte merkeze alınan kavram ne? Kültür. Şimdi dikkat edelim bakın. Madem merkeze kültürü aldık, esascilik der ki bu kültürel değerler çok önemli. Ve bu toplumda üretilen değerler kültür oluşturduğuna göre özellikle bunlardan kesin olarak tanımlamış olduğumuz kültürel değerler, yani doğru davranış kodlarını şekillendiren kültürel değerler yeni kuşaklara aktarılması gerekir diyor. Neden? Bu yeni kuşaklara aktaralım ki yeni kuşak ve eski kuşakların davranış kodları aynı olsun. Peki sonuç bu durumda diyor, yeni kuşak ve eski kuşak arasında çatışma yaşanmaz. Peki eğitimin amacı ne buna göre? Ne olabilir eğitimin amacı doğal olarak? Kültürü yeni kuşaklara transfer etmek. Bir bakıma daha önceki yine ilk videolarımızda konuşmuştuk. Eğitimin temel ilkelerinden bazılarını, bunlardan bir tanesi de kültürleşme olduğunu dile getirmiştik. İşte esasiciliğin eğitimin hangi özelliğini kullanıyor diye bir soruyla karşılaşırsak doğal olarak kültürleşme özelliğini, kültürleşme fonksiyonunu ön plana çıkartıyor. Peki o zaman çocuklara nasıl bir eğitim verelim biz? Yani çocuklar gerçekleri öğrenmeyecek mi? Tabii ki öğrenecek gerçekleri ama gerçekleri öğrenmeden önce çocuklar kendi değer yargılarını öğrenecekler. Ve yeni bilgilerle karşılaştığında çocuk sahip olmuş olduğu bu değer yargılarıyla bu bilgileri karşılaştıracak. Bir bakıma zihinsel olarak bunları işlemeden, belleğine atmadan, bunu davranış kalıplarına aktarmadan önce kendi süzgecinden geçirecek.
Ve durum böyle olunca bizim çocuklara verecek olduğumuz eğitim hangi bağlam oluşturacak doğal olarak? Yeni gerçekleri öğreneceği zaman onları doğru algılaması, onlarla ilgili doğru değerler üretebilecek bir çerçeve üretmek. Bir bakıma verecek olduğun eğitim çocuklarda yeni durumlarla karşılaştığında geliştirecek oldukları davranış kalıplarını sentez edebilecekleri bir bağlamı oluşturacak. Ki bu bağlam nelerden şekillenmesini bekliyoruz? Esasçılık felsefesine göre doğal olarak davranış kalıpları yani kültürel değerlerden oluşmasını bekliyoruz. Peki başka ne yapıyor eğitim? Az önce bahsetmiş olduğumuz gibi, madem kültür merkeze alınmış olan bir kavram, buradaki derslerde neye göre şekillenmeli? Kültürel değerlere göre şekillenmesi gerekiyor. Daha da önemlisi burada bakın, üzerinde anlaşılmamış, yani toplumsal uzlaşı yaratılmamış olan konularla öğrenciler karşılaştırılmamalı diyor. Bu da neye garanti alıyor tekrar? Toplumsal uzlaşı çok önemli bakın. Yani toplumdaki kültürel değerler ile çatışmayan konular derslerde sınıflara taşınmalı ve öğretim programlarına yerleştirilmeli diyor. Eğer ki derslerde çatışma oluşturacaksa bunlar öğretim programlarına yerleştirilmemeli diyor. Tabii ki kişilerin donanımlı hale gelmesini istiyoruz böyle bir felsefede. Bunun için ne yapıyor çocuklara? Okuma yazma öğretiyor. Matematik öğretiyor. Toplum bilimleri öğretiyor. Tabii ki burada davranış bilimlerini de ihmal etmiyor. Öyleyse bu programda kültürel değerlerin aktarılması yanında bu felsefede aynı zamanda çocuklara entelektüel olarak gelişebilecekleri derslerde öğretiliyor. Bunlar da öğrencilere bilgi bağlamında aktarılıyor. Peki eğitim programının ögelerine baktığımız zaman ne görüyoruz? Doğal olarak sistemde bir öğretmen var, öğretilecek bilgi var ve tabii ki bir de öğrenci var. Peki ne tür teknikler seçeceğiz öğrenirken özellikle? Gerçek dünyayı algılayacağız tabii ki. Yani gerçek dünyadan kastettiğimiz şey nesnel bilgiyi öğrenecek çocuklar. Bu nesnel bilgiyi öğrenirken akıllı kullanacak, doğal olarak deney ve gözlemi kullanacaktır. Çünkü herhangi bir bilginin üzerine deney ve gözlem yapabilmeniz için onun nesnel olması gerekiyor. Yani nasıl ifade edebiliriz? Üzerinde çalışabileceğiniz, deney yapabileceğiniz, dokunabileceğiniz bir niteliği taşıması gerekiyor.
Burada öğretme yöntem ve tekniklerinde kısmen de olsa tümevarımın kullanılacağı ifade ediliyor. Ama asıl burada egemen olan stratejiler davranışçı stratejilerdir. Neden davranışçı stratejiler? Davranışçı stratejilerde öğretmen merkezli yürür bütün eğitim süreci. Zaten ne yapmak istiyor esasicilik? Öğrencinin davranış kalıplarını tartışmasız bir şekilde kabul etmesini istiyor. Neden bunu böyle söylüyorum? Çünkü orada öğrenci yeni bilgiler aktarılırken, yeni bilgiler transfer edilirken bir amaç var. O amaç öğrencinin sahip olmuş olduğu değer yargılarını korumasını desteklemek. Yeni bilgiler geldiğinde o havuza alınıyor yeni bilgiler. Yani değer yargılarıyla örülmüş bir havuza alınıyor ve değer yargılarıyla örülmüş o havuzda onlar yeniden harmanlanıyor. Ve mümkünse o ya davranış kalıbı, yeni davranış kalıbını çocuk içselleştirmiyor, onu kabul etmiyor. Ederse de onu tabii ki yeni sistemini uyduruyor. Ve dolayısıyla kültürel değerleriyle çatışan hiçbir şeyi davranış kalıpları içerisine yerleştirmiyor. Dolayısıyla buradan çıkartacağımız sonuç nedir? Bu bağlamda düşünecek olursanız asıl egemen olan stratejiler davranışçı yaklaşım stratejileri olduğunu söylememiz mümkün. Peki şöyle özetle ifade edecek olursak esasçılıkta hangi alanlar, ne demek istiyoruz? Eğitimin özü ve esasına bakalım hemen burada bir başka deyişle amacına baktığımızda bilgi, beceri kazandırmak. Bunu hedefliyoruz. Öğretim programının içeriğine baktığımızda okuma, yazma, hesap, tarih, coğrafya bunlar var içerisinde. Tabii ki burayı kültürel dersleri de eklemeye unutmayalım. Öğretim yöntemlerinde neler var? Düz anlatım, ezberleme, Sokratik diyalog, davranışsal amaçlar yine bilgisayar yardımlı öğretim, görsel işitsel laboratuvar bunlar yine sistemde yer alıyor. Ölçme değerlendirmede IQ test kullanılıyor burada. Standartlaştırılmış başarı testleri kullanılıyor. Öğrenci tanıma testleri veriyoruz. Performans ve yeterlilik testleri veriyor. Tabii ki burada becerilerin ölçülmesi hedefleniyor. Öğretmen öğrenci rollerine baktığımızda özverili, güven, güzel sanatlar eğitimi ön planda. Fen ve beşeri bilimler öğreticisi ön planda yine. Entelektüel iletişimci olmak zorunda öğretmen ve pedagojik ve beceriler bakımından iyi donanımlı olmak zorunda.
Özellikle eğitim ve okul sınıf yönetimi açısından baktığımızda entelektüel bir disiplin anlayışı var. Ahlaki disiplin anlayışı var. Çünkü başka türlü geçmişteki kültürel değerleri yeni nesile transfer edemeyiz. Kesinlik var tabii ki, bu çok önemli. Bir düzenlilik var ve tabii ki burada bir birliktelik var. Peki arkadaşlar, bir sonraki videoda yine görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.